Bugün ne, dokuz Nisan mı? Yok, sekiz Nisan. sekiz Nisan'ı sikeyim.
sekizdi abi sen ona aynen.
Kara gün.
sekiz Nisan'ı gerçekten hem Fener hem B B L.
<clears throat> İnşallah abi, inşallah. Bugünleri de atlatacağız inşallah. Yani biten bir şey yok sonuç olarak. Ee, bir eleme daha var. Bir elemenin elemesi daha var. Challengers iki turnuvası var. Ama o turnuvanın ilk ikisi değil, şampiyonu gidiyor sadece. Birincisi gidiyor. O turnuvada şampiyon olmaktan başka hedefimiz yok şu anda. Son şansımız. Ee, hepinizden rica ediyorum bugün abi işte B B L'de şu sorunlar oldu, bu sorunlar oldu, şunun değişmesi lazım, bunun değişmesi lazım tarzı mesajlar, donate'ler atılmasın. Lütfen. Ee, kesinlikle bugün konuşmak istemiyorum ya bu olayı. Senin o tweetine karşı bu takım daha oynamazsa bayrakları çekip gidelim. Hak etmiyoruz abi. Ben o tweet'i atarken gerçekten bak Discord'daydım. Samiler, Buraklar, Rauf'lar burada yüzleri. Gerçekten yazasın ne tweet atacağım şimdi dedim ben ya.
Evet, evet. Ne tweet atacağım.
Ne yazacağım ben amına koyayım dedi adam. Ya bunu dedi.
Ben şimdi ne yazacağım amına koyayım? İnsanlara ne diyeceğim yani dedim. on beş dakika sürdü bir tweet atmam. En sonunda dedim ki olanı yazayım abi. İnsanları şey yapmaya gerek yok yani. Evet, bu oyunla hak etmiyoruz abi. Hak etmiyoruz yani. Tier iki takımların yapmayacağı hataları yapıyoruz yani. Yanlış. Bir şeyler yanlış yani. Whatever. İnşallah kendilerine gelir bütün oyuncularımız. Ee, inşallah takım olmayı başarabilirler. Çünkü hala çok hatalarımız var ya. Ya bir tane el vardı abi. O aimdll'lerle kim arkalıyordu Ascent'te? Main'e geliyorlardı. Neydi Sami? aimdll'lerle Killjoy'la kimdi ya? Aslan mıydı?
Aslandı galiba.
Aslan'dı. Main'den geliyorlar. Retake atacağız. Abi orada Heaven'ı beklemez misin ya? Heaven'dan diğer çocuklar çıkmadan onlar, daha doğrusu gerçi onlar büyük ihtimal bekle bekle de Heaven galiba geç çıktı mı? Erken mi çıktı? Orada bir bariz bir ilet- iletişim eksikliği vardı yani.
Heaven erken çıktı orada.
Ya yoksa gerçekten hepsi bireyselde inanılmaz oyuncular ya. Gerçekten çok iyi oyuncular da ben böyle e, şey olmasına üzülüyor, üzülüyorum. Ya daha bir şey olmuş ya, neyse whatever ya, konuşmak istemiyorum abi. <sighs> Benim
beş ve iki sp- pistol round gitti, o da doğru.
benim bu çocuklara inancım hala tam. Hiçbir şekilde eksilmedi. Sadece şu anki üzüntüm, kızgınlığım eee, bu kadar yetenekliyken çok basit şeylere başaramadıkları için. Ama o hala inancım var başaracaklarına. Bitmiş değil. Bakalım. Eyvallah, eyvallah. Subscribe olan, destekleyen herkese çok teşekkürler. Eyvallah. Eyvallah sen. Teşekkür ederim.